on altıncı soru. A B C D'nin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi açılarımızı dönüştürelim. sıfır doksan aralığına indirgemeye çalışalım. A açısı kosinüs yüz altmış, birbirini yüz sekseni tamamlayan açıların kosinüsleri birbirinin eksilisi oluyordu. O zaman buna eksi kosinüs yirmi derece diyorum ya da eksi sinüs yetmiş derece diyorum. Hangisini kullanacağımı diğerleri belirleyecek. B açısı sinüs iki yüz yirmi derece. B'yi sinüs yüz seksen artı kırk şeklinde yazdım. yüz seksen derece olduğu için isim değiştirmedi. Sinüs kırk oldu. İşaretine bakıyorum. iki yüz yirmi derece. Üçüncü bölgede olan bir açı ve üçüncü bölgede sinüsün işareti eksi. C'ye bakıyorum. Tanjantta yine birbirini yüz sekseni tamamlayan açılar birbirinin eksilisi oluyordu. O yüzden bu eksi tanjant elli derece. D'ye bakıyorum. D'yi de kotanjant iki yüz elli vermiş. iki yüz yetmiş eksi yirmi olarak yazarsam iki yüz yetmiş olduğu için isim değiştirir. Tanjant yirmi derece olur. İşaretine bakıyorum. iki yüz elli derece. üçüncü bölgede, üçüncü bölgede kotanjantın işareti artı oluyordu. Şimdi D'nin değeri zaten pozitif geleceği için D içlerinde en büyükleri. D küçükten büyüğe doğru sıralamada sonda olacak. Buradan direkt B ve D şıklarını eleyebiliriz zaten. Şimdi diğerlerini karşılaştıralım. A ve B, biri eksi sinüs yetmiş, diğeri eksi sinüs kırk. Şimdi sıfır doksan aralığında ne oluyordu? Sinüs fonksiyonu artan bir fonksiyon oluyor. O yüzden sinüs yetmişin değeri normalde sinüs kırktan büyük. Ama ben bu eşitsizliği eksiyle çarptığım zaman ne oluyor? Sinüs yetmiş, sinüs kırk dereceden daha küçük oluyor. Eksi sinüs yetmiş, eksi sinüs kırktan daha küçük oluyor. O yüzden burada da şu ikisinden A küçüktür B sonucunu çıkarıyoruz. C'de tanjant elli derece var. Eksi tanjant elli derece var. Tanjant elli derecenin değeri hem sinüs yetmişten hem sinüs kırktan büyük normalde. Ama bu da eksiyle çarpıldığı için hepsinden küçük oluyor. O yüzden A'nın önüne de bir küçüktür C diyorum. C küçüktür, A küçüktür, B. D zaten içlerinde en büyükleri demiştik. Onu sona yazacağız demiştik. Sona da D'yi yazdım. Böyle bir sıra oluştu. Cevap C şıkkı.